Evet, Metin T V olarak bugün Yavuz Sultan Selim Mahalle Muhtarımız Ali Yakar'ı ziyaret ettik. Onunla röportaj yapacak. İlk röportajımız olacak muhtarımızla. E, muhtarım, Metin T V olarak artık sahaya indik. İlk röportajı da sizlerle yapıyoruz. E, mikrofonu size verelim önce.
Öncelikle mahallemize hoş geldiniz Metin T V olarak. Metin T V'ye yeni yayın döneminde başarılar diliyorum. Sarıçam'ımıza böyle bir e, T V'nin, e, böyle bir yayın kuruluşunun gerçekten Sarıçam'ın ihtiyacı vardı. Halkın sesinin duyulması için, bizlerin sesinin duyulması için sizlere bu çıktığınız yolda başarılar diliyorum. E, her zaman bizler de sizlerin yanındayız. İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Yolumuz açık olsun.
Evet. E, muhtarımıza e, ilk sorumuzu soracağız. İlk e, muhtarlık dönemi Ali Yakar'ın Yavuz Sultan Selim Mahalle, Mahallesi olarak e, ne gibi hizmetlerle başladınız muhtarlığa muhtarım? E, bunu da siz açıklayın.
Şimdi biz iki bin on dokuz yılındaki seçimde e, muhtar adayı olurken e, vatandaşımızdan dedik ki biz sizlere hizmetkar olmaya geliyoruz. Gece gündüz yirmi dört saat sizlerin hizmetinde olacağız. Mahallemize ne gerekiyorsa yetkili makamlardan isteyip sizlere e, hizmet getirmek için var gücümüzle çalışacağız dedik. Sağ olsun vatandaşlarımızla da e, bizi seçtiler, e, layık gördüler bu göreve. E, sizin aracılığınızla bu arada bizlere oy veren ve vermeyen bütün mahalle sakinlerimize teşekkür ediyoruz. Mahallemize biz geldiğimizde mahallemizin bir muhtarlık binası, bir sohbet evi yoktu. Mahallemize e, sohbet evi ve muhtarlık binası yaptırdık. Bu konuda bizlere yardımcı olan Sarıçam Belediyesi Başkanı Bilal Uludağ ve ekibine teşekkür ediyorum. Ee, ondan sonra parkımız yoktu. İki tane park yaptırdık mahallemize Sarıçam Belediyesi tarafından. Altyapı sorunlarımız vardı. Büyükşehir Belediyesi altyapı sorunlarımızı çözdü. Ee, sonra asfalt olmayan yaklaşık on on iki tane sokağım vardı. Sarıçam Belediyesi ilk asfaltı benim burada yaparak bizleri onur etti ve çok güzel. E, asfalt olmayan sokaklarımın tüm asfaltları yapıldı. E, tabii bunların hepsi bizlerin talepleri doğrultusunda ve belediyemizle güzel istişare halinde çalıştığımızdan dolayı hizmetler zamanında geldi. Sonra e, yaklaşık yüze yakın sokağımda yama ihtiyaçları vardı. Bunlar yapıldı.
E, şu an e, devam eden işlerimiz e, ne var diyecek olursak mahallemizde Zeytinlik Caddemizin kaldırımına başlattık. Büyükşehir Belediyesi'ne, fen işlerine. E, şahsım ve mahallem adına teşekkür ediyorum. Güzel bir cadde oluyor. Kaldırımlarını yaptırıyoruz. Yine e, başkanımızdan sözünü aldığımız mahallemizin e, de bulunan bir bölüme gençlik merkezi sözü aldık. Bilal Uludağ başkanımızdan. E, inşallah yakın zamanda gençlik merkezimizin kazmasını vuracağız. Bilal başkanımız söz verdi. Vatandaşlarımızın bunun dışında e, gece gündüz bütün sıkıntılarıyla biz birebir ilgileniyoruz. Genciyle genç, yaşlısıyla yaşlı olup e, gerektiğinde e, evimizden kalkıp sorunlarını gidermek için gece on ikide olsa vatandaşımızın yanına gidiyoruz. Vatandaşımız bize oy verdiği için biz onları pişman etmemek için elimizden geleni yapıyoruz. E, bu yayını da ilk bizi seçtiğiniz için ben gerçekten mutlu oldum. E, Metin Bey, e, teşekkür ediyorum. E, bizi onur ettiniz. E, yayın hayatınızda bir ömür güzel yayınlar, bilgili yayınlar olmasını temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Biz teşekkür ederiz muhtarımıza. Muhtarımız mahallesindeki hizmetleri, yapılacakları e, aktardı kendileri. E, tabii hizmetlerden dolayı da e, Sarıçam Belediye Başkanı Bilal Uludağ'a teşekkür etti. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti. Muhtarıma son olarak da yine mikrofonu verelim. Yeni yılbaşımız geliyor. Yeni bir yıl, yeni bir başlangıç muhtarım.
Evet. Evet, sizin aracılığınızla inşallah e, bütün ülkemize, mahallemize ve Sarıçam ilçemizin de yaşayan güzide insanlarına yeni yılda mutluluklar, esenlikler, sağlıklı, huzurlu, güzel bir yıl diliyorum. Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. Şimdiden herkesin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılımız cümleten hayırlı uğurlu olsun.